Bu defter bir zamanlar senin yaşlarındaki bir çocuğun resim defteriydi. Onun hayal dünyasında gezmek ister misin?
Adı neydi?
Ali'ydi.
Onu çok mu seviyordunuz?
Hem de çok seviyordum.
Timur, buraya gel. Elif'in odasındaki her şeyi eve götürün. Kim gönderdi diye sorarlarsa Abdülhey'i söylersiniz.
Emredersiniz. Efendim, istediğiniz kitaplar geldi.
Tamam Timur. Kütüphaneye yerleştirin.
İyi olacaksın Pusat. Ben buralardayım.
Al arkadaş emanetini.
Hatıra kalsın sende.
Bende bir tane var. Sen bunu sağlam birine ver.
Eyvallah arkadaş.
Akif Bey kardeşim, getirdiğiniz adamı morga götürdük.
K G T'den birileri geldi mi?
Alptekin Bey geldi.
Tamam.
Kolunda enteresan bir dövme var.
Bir müsaade eder misiniz? Alptekin, tüm araştırmayı yapın.
Hı hı.
Bilgileri ofise gönderdiniz mi?
Gönderdik.
Bu araba daha hızlı gitmez mi?
Efendim abi.
Şamil, verdiğiniz son Mobese adresine yaklaşmak üzereyiz. Başka görüntü var mı?
Yok abi.
Siz takipte misiniz? Ne tarafa doğru gelelim?
Biz Murat Bey'i takip ediyoruz.
Poyraz'ı nasıl bırakırsınız? Kimse takip etmiyor mu?
Abi Akif'in emri. Önceliğimiz Murat Bey'in güvenliği.
Akif'e de, size de, yaptığınız işe de.
Abi ben Aynura'yı sana yönlendireyim.
Efendim Aynura.
Poyraz'ın arabası yedi dakika önce görüntülere takıldı.
Bana göründüğü yerin bilgilerini gönder.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
Neden burada tutulduğumu söyler misiniz?
Üstadın hayatını kurtardınız. Size teşekkür etmek isteyeceğini düşünüyorum.
Teşekküre gerek olmadığını söylersiniz. Ben sadece Cahit'e yardım ettim. Üstadı tanımıyorum. Onu daha önce hiç görmedim.
Ama biz sizi çok iyi tanıyoruz Safiye Hanım. Bu yüzden güvenliğiniz bizim için çok önemli.
Beni düşünmenize gerek yok. Güvenliğim tehlikede falan değil. Benim bu ülkede düşmanım yok.
Zamanı gelince sizi istediğiniz yere bırakacağız. Hiç merak etmeyin.
Anlamıyorum. Neden ilgileniyorsunuz benimle? Ne istiyorsunuz benden? Üstadınız da orada, Cahit de elinizde. Anlamıyor musunuz? Benim sizinle hiçbir alakam yok.
Safiye Hanım, bilmem farkında mısınız? Kırılması en zor şifreyi kırıp Yüce Majestelerine ulaştınız. Sizin için gösterdiğimiz bu özeni hak ediyorsunuz. Bu ülkede bizimle ilgili sizin bildiklerinizi bilmek isteyecek o kadar çok insan var ki. Babanız, Mehmet Karahanlı, değerli bir üyemizdi. Onun kanını taşıdığınızı üstadın hayatını kurtararak ispat etmiş oldunuz.
Bakın. Evet. Ben Mehmet Karahanlı'nın kızıyım. Ama inanın, babamın bu tür işleriyle benim hiçbir alakam yok.
Size yardım eden profesör de değerli bir bilim adamı. Soruşturmamız sonucunda şifreyle ilgili bir bilgisi olmadığını anladık.
Ona sakın bir şey yapmayın.
Üstad uyanınca onunla konuşursunuz. İnanıyorum ki Üstad kendisine iyilik yapmış olanları üzmeyecektir.
Evladım bizi bırak, iki yaşlıyız biz. Kimseye bir şey demeyiz.
Kusura bakmayın. Sizi de uğraştırdım gecenin bu saati.
Evladım senin gözüne ne oldu?
Ameliyat oldum teyze.
Geçmiş olsun. Ben de geçen ay katarak ameliyatı oldum.
Hanım.
Vallahi doktor dikkat etmezsen kör olursun dedi. Yine de şükret evladım. Ya iki gözün birden kör olsaydı ne yapardın?
Evladım ne zaman bırakacaksın bizi? Çocuklar merak eder.
Arkadaşlar bir gelsin. Sonra ben sizi gideceğiniz yere çok çabuk göndereceğim.
<laughs> Sağ ol.
Sağ ol evladım.
Heh, geldiler. Hadi size iyi yolculuklar.
Aa!
İrrite ettiler beni.